Borsa Finans kanalıma hoş geldiniz. BOFA'dan borsaya çelme, 2 milyar TL'lik satış yapıldı. BIST 100 endeksinin değer kaybettiği günde BOFA'nın en çok sattığı hisseler ESCTR, TAYAO ve AKBNK olarak sıralandı. İşte detaylar. Haber girişi 6 Ağustos 2024 22 EODAS. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi, küresel piyasalardaki satış dalgasına eşlik ettiği ve 10.000 puanına altına sarktı. 5 Ağustos'ta %5,5 değer kaybeden endeks, 6 Ağustos'ta sınırlı bir düşüş gösterdi ve günü %0,12 düşüşle 981 puandan tamamladı. Sponsorlu 2024 2 Kiç, Kar, Zarar, 35, Doge, Zogo Gogo Puzde, 64 01%. Yatırıma başla. Amerika Birleşik Devletleri'nde ABD, resesyon endişeleri ve faiz indirimine geç kalındığına dair tepkiler piyasaları yerle bir etti. Küresel çaptaki sert düşüşler zaten düşük işlem hacmiyle hareket eden ve alımların sınırlı olduğu Borsa İstanbul'u aşağıya çekti. Borsada yaptığı işlemlerle hisseler ve endeks üzerinde ciddi bir etkiye sahip olan Bank of America, BOFA, 6 Ağustos'u 2 milyar TL satışla tamamladı. BOFA'nın en çok sattığı hisse 527,7 milyon TL satışla Türkiye İş Bankası, ECCTR oldu. 18 Temmuz'da 17,7 TL ile tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkan ESCTR bu noktada tutunmayı başaramadı. 6 Ağustos'ta günü %2,2 düşüşle 13,9 TL'den tamamlayan hissede haftalık %10, aylık %16 değer kaybı görüldü. Sponsorlu 2024 2 Kiç, Kar, Zarar, 35, Doge, Zogo Gogo Puzde, 64 01%. İş Bankası C grubu hisseler uzun vadede ayakta kalmayı başardı. Son dönemde sert düşüşlerle birçok hisse senedi yıllık bazda BIST 100 endeksinin gerisinde kaldı ya da yatay olarak eşlik etti. Endekste yıllık artış %33,5, ESCTR'de ise %117 olarak gerçekleşti. BOFA'nın 5 Ağustos'ta en çok alım yaptığı hisse 339 milyon TL ile ISCTR olmuştu. BOFA'nın sattığı diğer hisseler: Türk Hava Yolları, TİAO, 263,9 milyon TL, Akbank, AKBNK, 263,9 milyon TL, Ülker Bisküvi, Ulker, 195,6 milyon TL, Garanti Bankası Garan, 176,2 milyon TL, Pegasus, PGSUS, 172,2 milyon TL, Ereğli Demir ve Çelik, Eregli, 134,5 milyon TL, Sabancı Holding, Sahol, 133,2 milyon TL, BİM Birleşik Mağazalar, BİMAS, 106,3 milyon TL, Aselsan, Asels, 102,1 milyon TL. Kaynak, Matrix.